Hayatın ve tarihin tanığı Yumurtalık. Tarihte bilinen adıyla Ayas. Antik Yunan dilinde ilk ismi keçi anlamına gelen Aix kelimesinden türemiş Aigai. Venedikliler zamanında ise Lajazzo. Milattan önce 7. yüzyıla kadar uzanan Grek kolonistlerinin Akdeniz kıyılarını izleyerek gelip Ayas'a yerleşmeleri, şehir kurmaları ve kendi kültürlerini yöreye yansıtmaları bu şehrin ilk temeli olmuştur. Daha sonraları yapımı gerçekleştirilen tapınaklar, hükümet binaları, hamam, sütunlu yollar, evler, su kanalları, gündelik hayatta sık sık uğranılan tiyatro ve spor etkinliklerinin yapıldığı stadyum Ayas'ın ilk izleridir. Antik tarih boyunca şehrin ismi sürekli değişerek Ayasium, Ayazzo, Ayagio, Layazzo, Lajazzo, Lagieza, Lajazza isimlerini aldı. Yapılan arkeolojik araştırmalarda Ayas'ın öneminin bulgusu olarak bir tapınak görürüz. Eskülapyon adıyla anılan dinsel ve sağlık hizmetlerinin birlikte yürütüldüğü bir tapınak.
Aigai'nin tüm Akdeniz ülkelerinde tanınması ise antik dünyanın en önemli 3 tapınak hastanesinden birinin burada olmasıdır. Eskülapios Tapınağı ve çevresindeki hastane kent için büyük bir gelir kaynağı olmuştur. Gökyüzü tanrısı Apollon'a adanan ve onun oğlu olduğu kabul edilen Eskülap adına kurulan tapınak. İlk tıp okullarını ve modern anlamda ilk hastaneleri onun kurduğu tarihi bir gerçektir. Söylentilere göre bir zencinin kolunu bir beyaza takmak suretiyle dünyanın ilk organ nakli burada yapılmış. Dünyadaki ilk organ nakli Ayas'ta, yani yumurtalıkta yapılmış. Bunu da yapan tıp tarihinin önemli ismi Hipokrat'tır. Helenistik dönem boyunca kent Eskülapios Tapınağı ile ünlenmişti. O dönemlerde basılan Aigai sikkeleri kentin kutsal ve özerk olduğu kadar kutsal ve dokunulmaz olduğuna işaret eder. Bazı sikkelerin üzerinde Eskülapios'la kızı Hijya'nın portreleri vardır. Aigai'nin milattan sonra 3. yüzyıldaki sikkelerinde kent gemilerin kraliçesi olarak tasvir edilir. Milattan önce 332 yılında Kilikya'yı ele geçiren Büyük İskender, Gülek Boğazı'nı geçerek Adana'ya geldi. Bugünkü Karataş'a uğradı ve daha sonra buradan geçerek İsos Ovası'nda Pers İmparatoru Darius'la karşı karşıya geldi. Yumurtalığa yakın bu ovada gece Büyük İskender ordusunu Darius'a daha büyük göstermek için keçilerin iki boynuzuna da ateş sopaları bağlatarak düşmanı etkilemiş ve sabahleyin de Darius'un ordularına karşı zafer kazanmıştır. Yumurtalığın ilk adının keçi olmasının bu sebepten olduğunu söylemektedir antik tarihçiler. Makedonyalılardan sonra Ayas Romalıların eline geçer. Kent, Roma İmparatorluk devri boyunca Anadolu'yu Suriye ve Mezopotamya'ya bağlayan ana yolun üzerinde çok önemli bir donanma üssü olduğundan birçok Roma İmparatoru doğuya yaptıkları seferlerde buraya uğramışlardır. Böylece Aigai, Doğu Akdeniz'in en önemli limanlarından biri konumuna gelmiştir. Ayas'taki Eskülapion Tapınağı Romalılar dönemine kadar kullanıldı. Hristiyanlık dinini Roma İmparatorluğu'nun tek ve resmi dini yapan İmparator Büyük Konstantin'in Eskülapios tapınaklarında büyücülük yapıldığını öne sürerek tüm sağlık tanrısı tapınaklarının imha edilmesi için verdiği emir üzerine milattan sonra 326 yılında Eskülapios Tapınağı tümüyle yıkılarak yerine bir kilise inşa edilmiştir.
7 ile 10. yüzyıllarda Araplarla Bizans arasındaki savaşlarda tamamen tahrip olan kent, 11. yüzyıldan itibaren Haçlı Seferleri esnasında özellikle Kilikya Ermeni Krallığı'na bağlı olduğu zamanlarda dünya ticaret merkezi haline geldi. Bu dönemde de Akdeniz'in ünlü bir ticaret limanı olma özelliğini sürdüren Ayas'ta, biri karada, biri de limandaki adada olmak üzere iki kale inşa edildi. Bugün Adakale diye anılan bu kalenin kurulmasının sebebi Ayas'a gelen gemilerden gümrük vergisi almak ve onlara kumanya yardımları yapmaktı. Haçlı seferleri esnasında İslam, Hristiyan, Bizans-Türk mücadeleleri, Moğolların Asya'ya hakim olması Ayas'ın önemini arttırdı. Doğu Akdeniz'in bu önemli limanı gümrük vergileriyle önemli kazançlar sağlıyordu. 1180 yıllarında Kilikya Ermeni Krallığı'nın başına geçen 2. Levon, batılı ülkelerin koloni kurmalarına, ticaret yapmalarına imkan veren imtiyazlar verdi. Bu durum Moğolların da işine geldi. Çin'den başlayarak Anadolu'ya kadar uzanan geniş bir alanda Cengiz Han'ın torunları için İpek yolunun Ayas'a ulaşmasının önemi fazlaydı. Moğollar siyasi ve askeri bakımdan Ermenileri kendine müttefik seçtiler. Ayas'a Avrupa'nın her merkezinden tüccarlar yağmaya başladı. Çin ve Hindistan'dan gelen malların depolandığı, pazarlandığı yer Ayas'tı. Çeşitli baharatlar, Hint Okyanusu incileri, dehkan elmasları, santral adı verilen kokulu kök ipekli ve pamuklu kumaşlar geliyordu Ayas'a.
1201'de Cenovalılar, 1261'de de Venedikliler Ayas'ta ticari koloni kurma ayrıcalığını elde ettiler. Kubilay Han, Polo kardeşlerden Hristiyan din adamı isteğini Papa'ya iletmelerini istiyordu. Ama Venedik'e geldiklerinde Papa ölmüştü. Yeni Papa'nın seçilmesiyle Kubilay Han'ın fermanına cevap yazısını yanlarına alarak 1271 yılında Akdeniz'e inerek Ayas'a geldiler. Kentin asıl gelir kaynağı olan deniz ticaretini ellerinde tutan Venedikliler, kenti Lajazzo olarak adlandırmaktaydılar. Ayas'ta piskoposluk merkezi kuruldu. Venedikli ve Cenovalı tüccarlar Ayas'ta ticari faaliyetlerde bulunmaktaydılar. Ünlü gezgin Marco Polo bu limandan iki kez geçti. İlk olarak 1271'de, son olarak da ülkesine dönerken 1296'da. Dönüş yolunda Marco Polo, Ayas açıklarında meydana gelen ve Venediklilerin Cenevizlilere yenildiği savaşın ortasında kaldı. Cenevizliler tarafından tutuklanarak Cenova'da hapse atıldı. Anılarını da orada kaleme aldı. Anılarında Ayas'ı oldukça methediyor. Cenevizliler 1296'da Venediklilere karşı kazandıkları zaferden sonra hem karadaki hem de denizdeki kaleyi restore edip güçlendirdiler. Ayas'ın bu yükselişi çevre ülkelerin kıskanmasına neden oldu. Memlukluların saldırısıyla gemiler, limanlar, depolar ve su kanalları ağır tahribat gördü ve Ayas'ın yıldızı sönmeye yüz tuttu. Memluklular 14 Mayıs 1327 yılında Ayas'ı kuşattılar. Yapılan anlaşma sayesinde Ayas, Türklerin eline geçti. Artık Ayas, Türkler için önemli bir üs haline geliyordu. 1517 yılında Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferiyle de Osmanlı İmparatorluğu egemenliği altına girmiştir. Kanuni Sultan Süleyman döneminde kentin tüm surları onarılmış ve Ayas'ın batı tarafında günümüzde Süleyman Kulesi adı verilen küçük bir kule yaptırılmıştır. Kule denizden gelecek olan saldırıları önlemek içindi. Halen muhteşem bir şekilde dimdik Akdeniz'e bakan kuleyi zamanında Barbaros Hayrettin Paşa'nın savaş gemileri ziyaret etmiş, Piri Reis'in harita çizim ekipleri kalenin bulunduğu yeri belgelere geçirmiştir. Süleyman Kulesi Osmanlıların son zamanlarına kadar askeri üs olması özelliğini korumuş, sonra kendi haline terk edilmiştir. Kanuni Sultan Süleyman 1521 yılı Aralık ayı içinde Üzeyir Livası'na Abdullah Paşa ve Katip Süleyman'ı gönderir, Ayas İskelesi kanunlarını yazdırır.
Şimdi turistlerin en çok uğradığı yer Süleyman Kulesi'dir. Kulenin kapısının üzerinde sülüs hatlarla yazılmış kitabesinde ebced hesabıyla kulenin inşa tarihi belirtilmiş olup bu tarih Hicri 943, miladi tarihle 1536'ya rastlamaktadır. 1572 yılı tapu defterinde Ayas nahiyesiyle ilgili detaylı bilgilere ulaşmak mümkündür. Osmanlılar bu bölgeye iyice yerleştikten sonra devam eden ticaret yolları için seyyahlar ve tüccarlara kervansaraylar, camiler yaptırmışlardır. Tarih boyunca Ayas'ta ekonomik yaşam, zeytin, zeytinyağı, boyahane, kumaş, dokuma tezgahları, dericilik, darphane gibi işlerle süregelmiştir. Yeryüzünün ender limanlarından Ayas'ta korsanlar, Romalılar, Hititliler, Persler, Bizanslılar, ilk İslam fatihleri, Haçlılar, Ermeniler ve Memlük Türkleriyle Ramazanoğulları ve Osmanlılar kendi hakimiyetlerini kurmuşlardır. Osmanlı döneminde 1865 yılında Gavur Dağları merkezi alan olmak üzere Seyhan Nehri, Yumurtalık Körfezi'nden İslahiye dahil geniş alanda Adana vilayetine bağlı Cebeli Bereket Sancağı kuruldu. Sancak merkezi olarak dağınık bir yörede bulunan Yarpuz seçildi. Acele olarak askeri ve yönetim binaları yapıldı. Cebeli Bereket Sancağı dahilinde Hassa, Payas, İslahiye, Osmaniye, Bulanık kazaları yer aldı. Osmanlı yönetiminin Çukurova'da gerçekleştirdiği köklü reform olayında Payas kazasına bağlı olarak Yumurtalık nahiyesi kuruldu. Ayas'ın batı sahillerinde uzanan Akdeniz'in önde gelen balıkların yumurta bıraktığı yavru balık üreme merkezi olan girintili koy ve körfezlerin bulunduğu yerin genel adı Yumurtalık'tı. Coğrafyanın ve denizde balık üretiminin yöre ekonomisinde belirleyici olması dolayısıyla Yumurtalık ismi verilmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle 1918 yılında Fransızların Adana, Antep ve Maraş'ı işgal etmesiyle Fransızların egemenliği altına girmiş fakat 1920'de ülke genelinde başlatılan Ulusal Kurtuluş Savaşı'yla 10 Mayıs 1920'de Fransızların ellerinden kurtarılmıştır.
1926'da bir yıl kadar ilçe olarak kaldı. 1927 yılından sonra Ceyhan'a bağlı nahiyeye dönüştü. 1959 yılında Yumurtalık ilçesi yeniden kuruldu. Yumurtalık idari sistem olarak Adana'ya bağlı bir ilçe olup merkezine 80 kilometre, Ceyhan'a ise 30 kilometre uzaklıktadır. Yüz ölçümü 501 kilometre kare olup 16 köyü vardır. Nüfusu 2002 yılı araştırmasına göre 4250'dir. Akdeniz'in bu küçük ama sevimli kasabası yaz aylarında 30-40 bin kişiyi ağırlamaktadır. Güneşlenmeye son derece müsait olan plajı cazibe ortamı yaratmaktadır. Kış nüfusuna göre aşırı olan bu artış Yumurtalık'ta hizmetleri engellememektedir. Yumurtalık göç alan bir yer olmamasına karşın hızlı gelişimi ve nüfus artışına aday bir kenttir. Kanalizasyon ve altyapısı bitirilmiş olan kasabanın güneşi, pırıl pırıl plajları ve adeta içebileceğiniz kadar temiz olan deniz suyuyla sizlere rahat, güvenilir, tarih ve kültür dolu bir tatil vaat etmektedir. Yumurtalık'ta her yerden denize girebilirsiniz. Çünkü denizin dibi kum olduğundan aniden suyu derinleşmez ve sizin güven içinde yüzmenize olanak sağlar. Çocuk parkları, plajları, ucuz balık ve et lokantalarıyla size huzur içinde bir tatil yapmanıza olanak sağlar. 1987 yılında Orman Genel Müdürlüğü tarafından yaban hayatı koruma ve üretme sahası olarak kabul edilen Yumurtalık sahilleri, lagünleri ve deltalarında bugün binlerce canlı hayatını devam ettirmektedir. Yüz binlerce göçmen kuşun barındığı bu kuş cennetinde göçmen kuşlarla bu yörenin kendine has olan turaç kuşunun da neslinin devam etmesini sağlamaktadır. Sahillerin temizliği ve sakinliği sayesinde bu yöreye has olan yeşil deniz kaplumbağalarının yumurtalarını bıraktığı yerdir Yumurtalık.
Yumurtalığın ekonomisine en büyük katkıyı temiz denizleri sayesinde balıkçılık sağlamaktadır. Lagünlerinde ise yörenin en önemli geçim kaynağı olan balıkçılık yapılır. Senede ortalama 100 ton balık üretilen bu lagünler hem yumurtalığa hem de ülke ekonomisine önemli katkılarda bulunmaktadır. Ayrıca çiftçilik, meyvacılık şehrin önemli gelir kaynağıdır. Yumurtalık'ta bugün gelecek her türlü turiste hizmet verilebilmektedir. Otelleri, pansiyonları ve eğlence yerleriyle herkesi ve her kesimi memnun edebilecek bir ilçemizdir. Yumurtalık Belediye Başkanı ilçesiyle ilgili bakın neler söylüyor.
Biz geldiğimiz ilk günde kalelerin harap bir şekilde olduğunu gördük. Bununla ilgili çalışmalar yaptık. Müzeler Genel Müdürlüğü'nden bunların kara ve deniz kalelerinin tahsisiyle ilgili çalışmalar yaptık. Bu kara ve deniz kalelerinin tahsisini aldık. Kara ve deniz kalesinin arasında Marco Polo iskelesi var. Bununla ilgili de çalışmalarımız var. İşte kısmet olursa Marco Polo'nun heykelini oraya dikmek istiyoruz. Yani yabancı turist sayısını da burada arttırmak istiyoruz. Artı bizim denizimiz gerçekten tertemiz. Batı sahilde yaklaşık 5 kilometre kumsalımız var. Şehrin içinde 1,5 kilometrelik kumsalımız var. Plaj olarak kullanılıyor. Yani tertemiz bir denize sahibiz. Artı bizim burada doğal balık yetişiyor. Yani yetiştirme balıktan uzak bir yer burası. Bizdeki restoranlarda 3-5 tane restorantımız var. Güzel balık yenilebilir. Yani deniz balıkları lezizdir. Yani bu balıkları başka bir yerde bulmak imkansızdır. Yani bizim balıklarımızın başında işte lagos, levrek, dil balığı, lüfer gibi balıklar var ama bunu her zaman bulabiliriz ama doğal ortamda yetişmiş balık olarak bulabiliriz. Artı köyler ilçeye çok yakındır. Yani organik olarak işte sebze, meyve, işte yoğurtlu, sütlü imkanı her türlü bulunabiliyor.
Artı onun Halep çamlığı dediğimiz bir çamlığımız var. Denizle iç içe. Orada dalyanlarımız var. Dalyanlardan balık yani doğal ortamdan yetiştirilip gelebiliyor.
Su Ürünleri Yüksekokulu Müdürü okulun kuruluş amacını ve ilkelerini bize şöyle anlatıyor.
Buranın halkı balıkçılık yapıyorsa iyi bilinçli bir balıkçılık yapsın istedik. Ve bu bilinçli balıkçılığı da ancak buraya liseden mezun olan öğrencilerini gönderirlerse, her aileden bir öğrenci yetiştirebilirsek, doğadaki popülasyon dediğimiz balık dengesini bozmadan iyi bir şekilde balıkçılık yapmasını istedik. Ancak beklediğimiz gibi Yumurtalık halkından yeterli öğrenciyi maalesef bulamadık. Dışarıdan, Türkiye'nin her yerinden Yumurtalık Meslek Yüksekokulu'na öğrenci gelmekte. Kars'tan İstanbul'a, Antalya'dan ne bileyim Hakkari'ye kadar her yerden öğrencimiz var. Ancak Yumurtalık'tan çok az öğrencimiz var. Bu da dileğimiz ki daha sonraki yıllarda Yumurtalık Lisesi'nin daha iyi başarılı öğrencileri bize de gönderebilmesini sağlaması inşallah bu olacaktır.
Doğu Akdeniz'de plajı en sığ Yumurtalık'tır. Buradaki plaj özelliği Ege'de dahil hiçbir yerde bulamazsınız. Denizi, kumu ve balığı çok güzel bir ilçemizdir. Yılın en az 10 ayı denize girilmek mümkündür.
Yumurtalık'ta senenin 10 ayında sörf de yapabilirsiniz. Sahili ve rüzgarı bu spor için çok elverişlidir.
Hayatın ve tarihin tanığı Yumurtalık sizin ilginizi bekliyor. Yurdumuzun bu şirin ilçesini keşfedin. Yumurtalığı keşfeden dünyayı keşfeder.